İstiyoruz. Bugün Seda Nur Başbuğ ve Yusuf Mürare Güzelce kardeşlerimiz bizlere başvurdular. Evlenme isteklerini beyan ettiler. Yapmış olduğumuz araştırma neticesinde evliliğe mani bir halleri olmadığını tespit ettik. Bugün de nikah merasimlerini izninizle kıymak istiyoruz. Gençlerimizin bu iradesini şu anda sizlerin huzurunda bir kez daha tekrar etmeleri için rica edeceğim. Önce isimlerini alalım. Gelin hanımdan başlayalım.
Seda Nur.
Seda Nur Hanım.
Yusuf Mürare.
Sayın şahitlerimiz.
Mehmet Savral.
Ahmet Aydemir.
Feryadi Yağcı.
Ercan Güzelce.
Ali Kaplan.
Ahmet Murat Balaban.
Sayın gelin hanımı, damadımız ve şahitlerimizi tanıdıktan sonra ben bir kez daha şahitlerimizin ve sizlerin huzurunda gelin hanımdan başlamak üzere sormak istiyorum. Sayın Seda Nur Başbuğ hanımefendi, Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin kavli ve İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin içtihadı ile hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle Yusuf Mürare Güzelce'yi kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Kabul ediyor musunuz?
Evet.
Daha yüksek kabul ediyor musunuz?
Evet.
Allah mübarek etsin. Sayın Yusuf Mürare Güzelce, siz de Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin kavli, İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin içtihadı ile hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle Sayın Seda Nur Başbuğ ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Kabul ediyor musunuz?
Evet.
Kabul ediyor musunuz?
Evet.
Allah mübarek etsin. Sayın şahitlerimiz, sizler de Sayın Seda Nur Başbuğ ve Yusuf Mürare Güzelce'nin nikah ikrarlarını duydunuz. Bu nikah akdine şahitlik ediyor musunuz?
Biz de üç kere mi evet diyeceğiz hocam? Bir tane yeterli oluyor mu? Rabbim mesut etsin inşallah. Bir ömür boyu mutlu olun. İki cihan saadeti nasip etsin. Şahitlik ediyorum, evet.
Rabbim mesut bahtiyar etsin. Şahitlik ediyorum, evet.
Allah hayırlı mübarek etsin. Kabul ettim. Evet.
Rabbim huzur mutluluk versin. Şahit oldum, evet.
Allah diğer tarafa da beraber gitmeyi nasip etsin. Evet.
Şahitlik ediyoruz. Evet. Allah hayırlara vesile olmasını dilerim.
Evet değerli arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, benim ve şahitlerin huzurunda bu gençlerimiz bir daha evlenme isteklerini beyan ettiler. Biz de biraz evvel söylediğim gibi evliliğe mani bir hal olmadığını tespit ettiğimizden dolayı yasaların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. İnşallah bir ömür boyu, hatta ahirete giden yolculukta her an beraber olmayı Cenab-ı Allah nasip etsin. Buyurun. Önce gelin hanım. Evet, gelin hanım imzasını attı, bir alkışlayalım. Damat beyi de alkışlıyoruz. Sayın şahitlerimiz. Onu nerede bizim? Bak senin yapacağın feryatı yapıyor. Ben de kadem bitiyor, gel bu tarafa yanaşıyorum.
Çok yordu.
İmzalar atılıyor. Ben gençlerimize genellikle şu tavsiyede bulunuyorum. Özellikle beyefendiye diyorum ki Hazreti Hatice gibi bir eş istiyorsanız eşinize Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice'ye davrandığı gibi davranacaksınız. Siz de Hazreti Peygamber gibi bir eş istiyorsanız eşinize Hazreti Hatice validemizin, Hazreti Ayşe validemizin Peygamber Efendimiz'e davrandığı gibi davranacaksınız. Ben de şu andan itibaren bu akdi onaylıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sayın Başkanım.
Tekrar hayırlı olsun. Her iki aileye de gözler dilerim. Bu iki güzel gencimizin nikah törenlerine şahitlik etmekten çok büyük mutluluk duyduk. Birbirinize olan saygınız, sevginiz artarak devam etsin inşallah. Nasip olacak evlatlarınızla birlikte güzel yuvanızda bir ömür boyu mutlu olun. Zor günler de olacaktır ama mümkünse az olsun. Zor günlerde de birlikteliğinizi, birlikte mücadele etme gücünüzü, sevginizi, saygınızı hiç kaybetmeyin. Hayırlı uğurlu olsun. İkinize birden takdim ediyorum. Bu yuva ikinizin kollarında yükselecek. Hayırlı olsun diyorum.